Şimdi tekrar hemen e, doçent doktor Ünal Aydın hocama e, dönmek istiyorum. Organ nakli konusunda hocam e, yakanızda bir e, el e, işareti var.
Evet.
Ne, ne anlatmak istiyorsunuz? Biz ne anlayalım buradan?
Şimdi başından beri sizin de ifade ettiğiniz gibi tek ihtiyacımız organ. Açıkçası organı bulabilmek için çırpınıyoruz hastalarımız adına. Yani organ verme noktasında bir tek ifademiz bir yüreği incitebilir, yufkalaştırabilir. Evet, ben bugün organlarımı bağışlıyorum. Bir gün ölürsem muhakkak benim organlarımı bağışlayın dedirtebilirsek bir kişiye bir hareketimizle bunu en büyük kâr olarak sayıyoruz o gün. Yani o gün kafamıza yastığı koyduğumuzda evet bugün bir kişi daha ikna oldu diyoruz. Çünkü medeniyet de bunu gerektiriyor. Örneğin bundan üç hafta önce e, Avustralyalı bir çift mavi yolculuk sırasında on yıl önce mavi yolculuğa çıkmışlar. Tatildeler artık, altmış yaşında. Marmaris'te gemileri, tekneler demirliyken beyin kanaması geçiriyor. Ve beyin ölümü gerçekleşiyor. İzmir'de ve coğrafyası, dili, dini, hiçbir yeri bilmedikleri bir yerde hemen organlarını bağışlıyorlar.
İşte gördünüz mü? Duydunuz değil mi?
Organ, organları çıkarılıyor dahası İzmir'de bin beş yüz kilometre doğuda Gaziantep Üniversitesi'ne gönderiliyor organ, karaciğeri.
Evet.
Ve biz yoğun bakımdan çıkardığımız hastamızı naklini yapıyoruz. Hasta bir hafta sonra hayatta ve kendi hayatını idame ediyor.
Ayakta. Evet. Organ nakline dikkat diyor. Aman daha duyarlı olalım, daha hassas davranalım. Aman canım bana ne ya da aman sende yağcılığı bırakalım. Ee, hiç belli değil hangimizin başına ne zaman ne geleceği. Onun için biraz daha hassasiyet lütfen. Teşekkür ediyoruz.